Düzelecek mi arabam? Macwheelie. Oldu mu? Tak bakalım usta. Gel, gel, gel. Usta oldu mu araban? Usta, Emir usta, düzelecek mi arabam? Hmm. Emir, Emir çekiyoruz. Oldu mu araba? Olmuyor bir türlü. Usta çok uğraştı bugün. Emre, Emir ve Macwheelie ne yapıyor? Peki şarkı söylemeyi sever misin ustacığım çalışırken? Hmm. Şeyi söyleyelim. Mini mini mi'yi. Ustacığım arabamı kırma ama. Dikkatli davran. Peki o dil ne? Aydede gibi. O da dilini öyle yapar biliyor musun? Hmm yapar çalışırken. <laughs> Aydede de dilini öyle yapıyor. Bir şey diyeceğim. Bir tane mini mini mi'yi söyler misin? Düzelecek mi arabam? Oldu mu arabam? Oldu mu? Emre Usta da başladı çalışmaya. Düzelecek mi arabalar ustalar? Hmm, düzelecek mi araba? Hummalı bir çalışma var pazar günü. Evet, yedi yirmi dört çalışıyorlar. Nedir durum Emre? Arabam çok kötü durumda, doğru mu? Emre? Arabam kötü durumda, doğru mu? Doğru mu? Düzeltebilecek misin? Yes mi no mu? Burada çekici. Çekiçin orada bak. Çekiç evet. E, penseler falan nerede? Araba düzelecek değil mi? Ustalar. Bitti mi? Düzeldi mi? Emreciğim senin çekicin var burada hayatım. Emre bir tanesini Emir'e ver anneciğim. Bir tanesini Emir'e veriyoruz. O ustanın da çekici var çünkü. Evet, teşekkür ederim. Teşekkürler. Bir tanesi Emre'nin, bir tanesi Emir'in. Evet. Kusura bakma Emre'ciğim. İstersen bırakabilirsin elindekini.